Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, tavuklu sezar salatası yapacağım. Aynı zamanda hazır sos kullanacağım. Yalnız aşağıya açıklama kısmına hem malzemeler olsun hem de evde eğer hazır sosunuz yoksa e, sosu nasıl hazırlayabilirsiniz diye e, malzemeleri koyacağım. Dilerseniz malzemelerimize göz atalım ve hemen tavuklu sezar salatamızı yapmaya başlayalım. Malzemelerim, burada görmüş olduğunuz tost ekmeklerim var. Kenarlarını kesip küp küp doğradım. Aynı zamanda hazır sezar sosum var. Bir de marullarım var. Uçlarını kestim. Gerekirse şu ortadaki kısmı da keseceğim. Aynı zamanda tavuk göğsüm var. Bir de dut pekmezim var. Ve zeytinyağı, pul biber, karabiber, kekik, tuz, bir de parmesan peynirimiz var. Kekik, tane karabiber ve E, sarımsak soslu bir tuz vardı. Onu kullanıyorum. Yoksa o da olur yani, böyle tuz kullanabilirsiniz. Hepsini şimdi güzelce bir havanda döveceğim. Önce yavaş yavaş yapıyorum çünkü sıçrıyor. Güzelce e, un haline getirdim. Şimdi bir çay kaşığı e, tavuk için kaldıracağım. Tavuk, tavuğun göğsü için. Şu kadar yeterli olacaktır. Gerekirse zaten tuz kullanacağım. Ve hemen şöyle ekmeklerimin üzerine güzelce döküyorum. Aynı zamanda zeytinyağımı gezdireceğim. Ve tabii ki olmazsa olmazı pul biber. Bir güzel bunları böyle karıştıracağım. Ee, aslında normalde baharatlandırma yapılmıyor ama ben daha çok lezzetlendirmek istediğim için yapıyorum. Direkt zeytinyağı döküp koyanlar var ama e, bence bir şey yaparken lezzetli yapmak lazım. Baharatlandırması olsun. Karabiber, kekik ve pul biber, bir de zeytinyağı, e, tuz ya da sarımsak özlü bir tuz da olabilir. Benim yaptığım gibi. Hemen fırın tepsime dizeceğim. Kalsın bence orada. Çünkü e, ekmeklerin kenarları vardı. Onları da bir güzel orada e, buluşturacağım yağla. Bunlar burada dursun. Ekmeklerin kenarlarını da aynı şekilde yapacağım. Siz de evde bunları e, yapabilirsiniz bu şekilde. Çöpe gitmesin lütfen. Aynı işlemi bunlara da yapacağım ve fırın tepsime dizip fırına verip nar gibi kızarttıktan sonra salatamı yapmaya başlayacağım. Bu şekilde fırın tepsime dizdim ve e, önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma nar gibi kızarınca ara ara kontrol edin çünkü hemen yanabiliyorlar. E, ve daha sonra salatamıza geçeceğiz.
Tavuğunuzu isterseniz e, kasapta dövdürebilirsiniz. Ben evde biraz kendi imkanlarımla dövmeye çalıştım. Kaldırmış olduğum kekik, karabiber ve e, içerisinde tuz vardı aynı zamanda. Onu öncelikle serpiyorum. Şöyle. Sonra dut şurubum vardı. Pekmezi, şurup fark etmez. Bunu e, niçin yapıyorum? Bunu e, nar gibi kızarması için bu işlemi yapıyorum. Dut şurubu gerçekten çok nar gibi kızarmasını sağlıyor. Aynı zamanda zeytinyağı. Bu aşamada e, tuzsuzsa yani tuz kullanabilirsiniz ama çok tuza karşıyım. O yüzden çok fazla kullanmayacağım. Öncelikle bu yüzlerini e, kızartırken diğer yüzünü tavada e, gerçekleştireceğim. Çok az yağ koymuştum tavama ve hemen şöyle koyuyorum. Güzelce kızarana kadar. Diğerini aynı şekilde alacağım. Evet. Bir yaklaşık dört beş dakika bu şekilde hiçbir şekilde dokunmayacağım. Kızardığından emin olduktan sonra tekrar bu tarafını çevireceğiz. Ve onlar pişerken ben bu taraflarına da aynı işlemi yapıyorum. Dut şurubu. Kesinlikle dut şurubu benim fikrim bu arada. Yani kimse kullanmıyordur muhtemelen. Ama deneyin. Denemek hani tadı hoşunuza gitmesi tabii kullanmazsınız bir daha. Tadı anlaşılmıyor zaten. Çok az kullanıyorum. Kekik, karabiberimizi döktük. Çok hafif zeytinyağı alacağım. Şöyle. Ve pişmesine emin olduğumda çevireceğim. Yaklaşık dört dakika sonra e, çeviriyorum. Bu tavuğunuzun kalınlığına bağlı bu arada pişme süresi. İnce ise dört dakika ile dört buçuk dakika arasında değişiyor. Diğer tarafı da nar gibi kızardığında hemen alacağım ve güzelce dilimleyeceğim. Ve tavuğum her tarafı nar gibi kızardı. Güzelce şu beyaz kalan kısımlarını tekrar şu şekilde yapıyorum. Zaten tavam sıcak. Altını kapattım. Ve diğer işlemlere geçeceğim hemen. Ve hazır e, Amerikan Sezar sosumdan alıyorum. Bir yemek kaşığı kadar.
Şimdilik bir yemek kaşığı olsun. Gerektiğinde kullanırım. Pardon. Şuraya alayım. Şu orta kısımlarını alacağım marullarımın. Orta kısımlarını aldıktan sonra bıçağa gerek yok. Elimin yardımıyla şöyle birkaç parçaya bölüyorum ve kabıma koyuyorum. Yine aynı şekilde. Normalde orta kısımları çıkar, çıkarılmıyor. Yani ama bence çok e, çatalla yerken kaba duruyor biraz. Şu şekilde. Yine aynı şekilde elimle kesiyorum. Hepsini bu şekilde yapacağım. Siz gerek bulmuyorsanız yapmayın. Yani ben orta kısmını yerim, hiç sorun değil diyorsanız. Ama bir restoran işletiyorsanız ya da herhangi bir yerde çalışıyorsanız e, kesin lütfen. Şöyle küçük olanlar var. Onları yarımdan aldım şu şekilde. Şu var. Şu kısmından alıyorum. Gerisini koyuyorum. Hemen güzelce karıştıracağım. Sos az gelirse zaten gerek bulursam, yani her yere sos bulanmadığını görürsem tekrar aynı şekilde bir kaşık, bir yemek kaşığı ekledikten sonra salatamı servis edeceğim. Ama bence her yere geldi. Bir yemek kaşığı, dolu dolu bir yemek kaşığıydı bu arada. Yemek kaşığı dedik ama taşırdık kaşığımızdan. Yeterli. Şimdi servis tabağına alacağım ve tavuğumu krutonlarımı üzerine koyup servis edeceğim. Tahtamın üzerine streçimi serdim. Bunun üzerine tavuğumu keseceğim. Şimdilik e, öncelikle marullarımı servis tabağıma koyayım. Güzelce şu şekilde. Ve hemen şuraya alayım. Aynı zamanda krutonlarımı üzerine koyacağım. Gelişi güzel, canınızın istediği gibi. Şu şekilde. Hatta bol koyayım. <laughs> Çok çok güzel durdu çünkü. Bunları da kullanabilirsiniz şöyle yanına birkaç tane. Ama tavuk geleceği için ben şimdilik kullanmayı tercih etmiyorum. Hemen tavuğumu keseceğim. Şuraya tavuğumu aldım. Ve güzelce uzunlamasına keseceğim. Bu arada tavuk biraz sıcak.
Evet, bunu da aynı şekilde kenarlarına koyacağız. Şöyle. Gerek bulursak diğerini de koyacağız ve hemen en son parmesan peynirimi ekleyeceğim. Bol bol serpiyorum. Ve Sezar salatam servise hazır. Tavuklu Sezar salatamı yaptım. Benden rica eden e, arkadaşlar olmuştu. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Hazır sos kullandım. Yalnız Neşe benim vaktim var. Hazır sos ne gerek var, ben evde yapabilirim diyorsanız açıklama kısmında zaten malzemelerini bırakıyorum. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı yaşayın.